Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Orta Öğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli tarih öğretmeni Yalçın Efe. YKS soru çözümleri çalışmasında sizlerle 2018-2021 tarihleri arasında temel yeterlik alan yeterlik sınavında çıkan tarih sorularının çözümlerini yapacağız. Bu dersimizde 2018 AYT Türk Dili ve Edebiyatı Sosyal Bilimler 1 testinde çıkan tarih sorularını çözeceğiz. Soru 25. Tarih araştırmalarında yazılı kaynakların doğruluk derecesinin ve güvenliğinin araştırıldığı aşama aşağıdakilerden hangisidir? Tarama, tenkit, tasnif, tahlil, telkip. Dikkat edin yazılı kaynakların doğruluk derecesinin ve güvenliğinin araştırıldığı aşama sorulmuş. Tarama, tarih olayı konuyla ilgili her türlü kaynağın bulunduğu aşamadır. Dolayısıyla cevabımız değil. Tenkit kaynaklardan elde edilen bilgilerin doğru olup olmadığını araştırıldığı aşamadır. Yani e, cevabımız B seçeneğidir. Tasnif Bulunan kaynakların zamana, mekana, konuya göre sınıflandırıldığı aşamadır. Tahlil, kaynaklardan edilen bilgilerin yeterip olmadığını belirlendiği aşamadır. Terkip de doğru ve yeterli bilgiler ışığında olay ya da konunun yazıldığı aşamadır. Doğru cevabımız B seçeneği. Soru 26. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türk devletlerinde geçerli olan egemenlik sembolü gösterilenden biri değildir? Hutbe okutmak, siyasi anlaşmalar yapmak, para bastırmak, kurultaya başkanlık yapmak, yabancı elçileri kabul etmek. Evet dikkat edin gençler İslamiyet öncesi Türk devletlerindeki hükümdarlık, egemenlik sembol ve alametleri sorulmuş. İslamiyet öncesinde kurulan hükümdarlık alametleri, sembolleri İslami dönemde de kullanılmıştır. İslam dönemde bunlara ilaveler olmuştur. Taht, taç, ota, çetr, nebet bunlar İslamiyet öncesi dönemde kullanılan hükümdarlık alametleridir İslami dönemde de kullanılmışlardır. Bunlara ilave olarak hutbe okutmak gelmiştir ki hutbe okutmak Cuma namazında hükümdarın isminin geçmesi ve kendisine dua edilmesidir. Yeni bir hükümdarlık sembolü ve alametidir. Cevabımız A seçeneği. Soru 27. Hazreti Ömer dönemi yapılan fetihlerin yanı sıra devlet teşkilatı ve kurumların oluşturulmasında önemli bir dönem olarak kabul edilmektedir. Aşağıdaki neden hangisi bu dönemde yapılan çalışmalardan biri değildir? Mahkemelerin kurulması, Betülikman adlı ilim merkezinin kurulması, askeri posta teşkilatının kurulması, vergilerin sistemli hale getirilmesi, orduya şeylerin kurulması. Evet sevgili gençler, Hulefai Raşid'in ya da dört halife dönemi olarak adlandırılan dönem içerisinde Hazreti Ömer ikinci halifedir. Ve bu dönemde İslam fethi hareketleri artık Arap yaramasının dışına taştığı için İslam devletinin sınırları genişlemiştir. Devletin sınırlarının genişlemesiyle birlikte de devlet teşkilatlanmasında önemli çalışmalar yapılmış, yeni kurum ve kuruluşlar oluşturulmuştur. Baktığımızda biz bu dönemde adli teşkilatın geliştirildiğini, mahkemelerin kurulduğunu ve kadıların görevlendirildiğini görüyoruz. Dolayısıyla Hazreti Ömer döneminin gelişmesidir A seçeneğimiz. Beytül Hikmi adlı ilim merkezinin kurulması. Gençler cevabımız B. Beytül Hikmi adlı ilim merkezi Abbasiler döneminde Bağdat'ta kurulan önemli bir e, ilim merkezidir ki hatta zengin bir kütüphanesi de vardır. Yine Hazreti Ömer döneminde askeri posta teşkilatı kurulmuş. Beytülmal denilen devlet hazinesi oluşturulmuş ve vergiler sistemli hale getirilmiştir. Vergi toplanması düzenlenmiştir. Yine fetih hareketleriyle birlikte orga şeyler kurmuş ve buralara askerler yerleştirilmiştir. Doğru cevabımız B seçeneği. Soru 28. Karahanlı devletinde devletin iki ana kısma ayrılarak yönetilmesi uygulaması bulunmaktadır. Bu Arslan Han, Buğra Han, İlek Han ve benzeri ünvanlarla hanedana mensup hükümdarların hüküm sürmesinden de anlaşılmaktadır. Uygulamanın bir benzeri Karahanlılar'dan önce aşağıdaki devletlerin hangisinde görülmüştür? Göktürkler, Işidiler, Gazneliler, Selçuklar, Harzemşahlar. Karanlardan önceki devlet burada baktığımızda Göktürklerdir gençler ki doğru cevabımız A seçeneğidir. Ki Göktürklerde de biliyorsunuz e, ülke e, ikili devlet teşkilatı idare edilmiştir. Bu e, Bumi devletini kurduktan sonra ülkenin batı kanadına. Kardeşi sistemi kendisi doğu kanadını idare etmiştir. İşitler, Gazneliler, Selçuklar ve Arzemişahlar zaten karanlarla çağdaştır. Soru 29. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde idari birimlerden biri değildir? Kaza, Avarız, Eyalet, Sancak, Köy. Kaza, Eyalet, Sancak ve Köy Osmanlı Devleti'nde idari birimlerdendir. Avarız ise ki cevabımız B seçeneğidir. Olağanüstü durumlarda alınan vergidir. Savaş gibi, deprem gibi. Hatta ilk uygulama 2. Beyazıt döneminde başlatılmış. 1. Mahmut döneminde sürekli hale getirilmiştir. Soru 30. Aşağıdakilerden hangisi Fatih Sultan Mehmet döneminde gerçekleşen olaylardan biri değildir? Mısır'ın alınması, Belgrad'ın alınması, Moran'ın alınması, Girit'in fethedilmesi, Kıbrıs'ın fethedilmesi. Fatih Sultan Mehmet dönemi olaylarına bakacağız. Mısır'ın alınması 1517 yılında Yavuz Sultan Selim döneminde gerçekleşmiştir. Dolayısıyla cevabımız değildir. Belgrad'ın alınması 1521 yılında Kanuni Sultan Süleyman dönemindedir. Dolayısıyla cevabımız değildir. Moran'ın alınması 1460 yılında Fatih Sultan Mehmet dönemindedir. Yani cevabımız C seçeneğidir. Girit 1669 yılında 4. Mehmet dönemindedir. Cevabımız değildir. Kıbrıs'ın Fethi 1571 yılında 2. Selim dönemindir. Dolayısıyla cevabımız değildir. Doğru cevabımız C seçeneği. Soru 31 Aşağıda Mustafa Kemal Atatürk'ün okuduğu okullar karışık sırada verilmiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ün okuduğu bu okullar aşağıdakilerin hangisinde konajık olarak doğru sıralanmıştır? İstanbul Harp Akademisi Selanik Şems Efendi Mektebi Selanik Askeri Rüştiyesi, İstanbul Harp Okulu, Manastır Askeri İdaresi. Evet Mustafa Kemal'in verilen okullara baktığımızda eğitimine başladı ilk okul Selanik Şemsi Efendi Mektebi yani bir. Daha sonra Selanik Askeri Rüştiyesi iki. E, Manasır Askeri İdadesi 3, İstanbul Harp Okulu dört. Harp Okulu eğitim için İstanbul'a geliyor ve Harp Okulu bitirdikten sonra İstanbul Harp Akademisi'ne devam ediyor. Yani kurmay olarak İstanbul Harp Akademisi'nden mezun oluyor. Dolayısıyla baktığımızda doğru cevabımız D seçeneği. 2, 3, 5, 4 ve 1. Soru 32. Yunan ordusu aşağıdakilerin hangisinde alınan kararlardan sonra 15 Mayıs 1919'da İzmir işgal etmiştir? Paris-Paris konferansı, Brest-Litovsk antlaşması, San Remo konferansı, Sevr antlaşması, Londra konferansı. Dikkat edin 15 Mayıs 1919'da Yunanların İzmir işgaline vurgu yapılmış. Paris Barış Konferansı 1. Dünya Savaşı sonrasında Ocak 1919'da toplanıyor. Yenen devletlerin yenilen devletlerle barış görüşmelerini yaptığı konferanstır. Hatta bu konferansta e, bazı önemli değişiklikler yapılmış. Daha önce e, gizli anlaşmalarla İtalya vaadinden İzmir ve çevresi Yunanistan'a verilmiştir. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğidir. brest biliyorsunuz Mart 1918 yılında Sovyet Rusya ile Osmanlı devleti arasında yapılıyor. Sanremo konferansı Nisan 1920 yılında Serbaş Antlaşması'nın taslağının yapıldığı konferanstır. Sevr Antlaşması 10 Ağustos 1920 biliyorsunuz. Ağustos 1920 Londra konferansı da 1. İnönü Savaşı sonrasında Şubat 1921 yılında yapılıyor. Doğru cevabımız A seçeneği. Kurtuluş Savaşı sırasında ve sonrasında kurulan iyi ilişkiler sebebiyle aralarında Şevket Süreyya Aydemir, Hüsrev Tokin, Vala Nurettin'in de bulunduğu gençlerin öğrenim görmek üzere gitmelerine izin verilen ülke aşağıdakilerden hangisidir? Sovyet, Rusya, İngiltere, İtalya, Fransa, ABD. Evet özellikle Kurtuluş Savaşı sırasında e, ee, milli mücadele sürecinde e, Ankara hükümetinin ve Sovyet Rusya'nın düşman ortak olduğu için birlikte hareket etmişlerdir. Hatta bu dönemde ilişkiler gelişmiş. Sovyet, yurda, e, Sovyet Rusya'dan e, silah cephane mühimmat desteği de alınmıştır. Başlayan bu ilişkiler e, savaş sonrası dönemde de devam etmiştir ve yurt dışına gönderilen öğrencilerin bir kısmı da Sovyet Rusya eğitim için göndermiştir. Söz konusu kişiler Sovyet Rusya eğitim amacıyla gönderilen öğrencilerdir. Doğru cevabımız A seçeneği. Soru 34. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türkiye'nin ekonomik gelişimini araştıran Esra bir gazetede milli sanayinin temelini 10 yılda attık manşetini okumuştur. Bu gazete manşeti aşağıdaki ikilerinden hangisiyle açıklanabilir? Cumhuriyetçilik, halkçılık, laiklik, devletçilik, inkılapçılık. Dikkat edin ekonomik gelişmeye vurgu yapılmış. Dolayısıyla Atatürk'ün ekonomiyle ilgili olan ilkesi devletçilik ikisi Yani doğru cevabımız D seçeneğidir ki nitekim biliyorsunuz özel teşebbüsün yetersiz kalması, ekonomik e, kalkınma noktasında e, özel sermayenin birikimin yetersiz kalmaması nedeniyle Türkiye'nin şartlarından doğan bu özel durumdan dolayı devlet ekonomiye el atmak zorunda kalmış ve bizzat ekonomik yatırımlarda bulunmuştur. Hatta planlı ekonomik modele geçilmiş, kalkınma planları yapılmıştır ve devlet çok kısa bir süre içerisinde ekonomik anlamda kalkınmayı sağlamaya çalışmıştır. Dolayısıyla devletçi ilkesi de bu şartlarda ortaya çıkmış ve uygulamalarına bulmuş olan bir Atatürk ilkesidir. Evet sevgili gençler hepinize başarılar diliyoruz.